İyi akşamlar. Özgür Haberler'le karşınızdayız. Bugün on Şubat. Bugün ülkenin birçok kentinde işçi eylemleri devam etti. Eylemlere dayanışmalar da, dayanışma ziyaretleri de artmaya devam ediyor. Yine bugün tutsak aileleri İstanbul Adliyesi önündeydi ve hasta tutsaklar için adalet istediler. Almanya'da yaşamını yitiren on dokuz Aralık katliamı direnişçilerinden Birsen Kars'ın cenazesi de bugün memlekete ulaştı. Birazdan bütün haberlerimizi birlikte izleyeceğiz. Evet, ilk olarak hasta tutsaklarla başlıyoruz. Bugün tutsak aileleri İstanbul Çağlayan Adliyesi önündeydi. Tutsaklarla Dayanışma İnisiyatifi hasta tutsakları özgürlük talebiyle Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi önünde nöbet eylemi gerçekleştirdi. Eyleme Barış Anneleri İnisiyatifi üyeleri, tutuklu aileleri, Birleşik Mücadele Güçleri bileşenleri, Halkların Demokratik Partisi İstanbul Milletvekilleri Oya Ersoy ve Musa Piroğlu ile çok sayıda sivil toplum örgütü temsilcisi de destek verdi. H D P İstanbul Milletvekili Oya Ersoy, devletin hapishanelere yönelik politikalarına değindi.
Ve her gün neredeyse her hafta ölümlerle karşılaşıyoruz ve cezaevlerine siyaseten rekabet edemediklerini koydukları cezaevlerinde bu rekabet edemediklerinin yaşam haklarını tamamen ortadan kaldıran bir çağın içinden geçiyoruz şu an.
H D P İstanbul Milletvekili Musa Piroğlu ise hasta tutsakların derhal serbest bırakılması çağrısı yaparak bir ülkede hapishanelerden insanların cenazeleri çıkıyorsa o ülkede yaşayan hiç kimsenin can güvenliği yoktur ifadelerini kullandı.
Bugün hapishanelerde yaşanan sorun, hapishanelerin cehenneme çevrilmesi aslında ülkenin halklar için cehenneme çevrilmesi anlamına gelir. Hapishanelerdeki baskı dışarıda yoksulluğa, dışarıda sefalete karşı yükselen sese baskıdır.
Tutuklu annesi Fince Akman, çocuklarımız tutsak olduğu sürece biz hep ayakta olacağız, evlerimizde oturmayacağız dedi.
Em heq û hiqûq û edaletê xwe dixwazin.
Anaların öfkesi katilleri boğacak.
Ortak açıklamayı okuyan inisiyatif üyesi avukat Yağmur Kavak, salgın gerekçesiyle cezaevlerinde hak ihlallerinin arttığına dikkat çekti, tüm kamuoyunu dayanışmaya çağırdı.
Hapishanelerdeki baskı, saldırı ve işkenceye karşı toplumun her kesimini içerideki tutsakların dışarıdaki sesi olmaya, mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Hasta tutsaklar serbest bırakılsın.
Evet, şimdi H D P'ye geçiyoruz. H D P basın sözcüsü, H D P sözcüsü Ebru Günay, e, sokakta soygun var taleplerinin halk tarafından dillendirildiğini ve Türkiye'de elektrik faturalarıyla yaşananlar krizin bir alarm noktasıdır dedi. Halkların Demokratik Partisi sözcüsü Ebru Günay, parti genel merkezinde düzenlediği haftalık basın toplantısında gündeme dair değerlendirmelerde bulundu.
Sevgili bir kez daha A K P iktidarının halka dayattığı zam zulmü hız kesmeden devam ediyor.
Günay'ın gündeminde zamlar vardı.
Bu kış Türkiye toplumu gerçek anlamıyla bir kara kışa mahkum edilmiş durumda. Zam sadece elektrikle sınır değil. Doğalgaz, akaryakıt, köprü, otoyollar ve bu sebeple bütün tüketim kalemlerine yapılan yüzde yüzün üzerinde zamlarla Türkiye halkları yüzde yüzlük bir karanlık, yüzde yüzlük bir açlık, donma, yoksulluk, geçim sıkıntısı ile karşı karşıyalar.
Günay, halkın sokaklarda soygun var diyerek itirazını yükselttiğini söyledi.
Sokak bunun adını çok açık, net bir şekilde koymuştur. Sokak soygun var diye itiraz ediyor, soygun var diyerek alanlarda eylem halinde.
Sarayın ışıltılı avizeleri yansın diye Isparta'da bir yurttaşımız donarak can verdi diyen Günay sözlerini şöyle sürdürdü.
Isparta, Türkiye'de elektrik alanındaki yaşanan krizin aslında bir alarm noktasıydı. Kurumlar uyarıyor. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan özelleştirme uyarısı yapıldı. Bütün ülkenin akıbeti Isparta gibi olacak.
H D P olarak halkın haklı taleplerini sonuna kadar destekliyoruz diyen Günay sözlerini şöyle sürdürdü.
Soygun düzenin üstüne bizi saldırarak kapatmaya çalışıyorlar. Bizler zalimin karşısında mazlumun yanında olmaya devam edeceğiz. Hiç kimse buna engel olamaz. H D P olarak bir kez daha hakları, insani geçim koşulları, fatura soygunları ve enflasyon karşısında eriyen ücretler için direnen tüm işçilerin, emekçilerin, ayrımcılığa dur diyen Alevilerin, halk sağlığı için mücadele eden sağlık emekçilerinin ve bütün halkımızın demokratik mücadelesinin, demokratik taleplerinin yanındayız ve yanında olmaya da onlarla birlikte mücadele etmeye de devam edeceğiz.
Süren işçi direnişlerine değinen Günay, işçiler kazanırsa tüm toplum kazanır diyerek sözlerini direnişteki işçilere destek çağrısı yaparak tamamladı.
Emekçilerin hakları verilene kadar yemek sepetinden yiyecek istememek, eylem olan kargo şirketlerini kullanmamak, işçileri sömüren markalardan ayakkabı ve çorap dahi almamak herkesin bu direnişi desteklemesi için en büyük sorumluluğudur.
on dokuz Aralık katliamında ağır yaralanan Birsen Kars'ın cenazesi gözaltılar nedeniyle Gazi Cemevi'nde bekletilmişti. Gözaltıların serbest bırakılmasından sonra ardından törenle sonsuzluğa uğurlandı.
yedi Şubat'ta Almanya'da kanser tedavisinde yaşamını yitiren on dokuz Aralık hapishane katliamında diri diri yaktılar sözleriyle hafızalara kazınan Birsen Kars'ın cenazesi Gazi Cemevi'ndeki törenin ardından sonsuzluğa uğurlandı. Gözaltılardan dolayı cenazenin bekletildiği Gazi Cemevi'ne gelen H D P İstanbul Milletvekili Musa Piroğlu, gözaltılardan dolayı beklenildiğini belirtmiş ve dayanışma çağrısı yapmıştı.
Yoğun bir polis ablukası var. Dünden beri gözaltılar söz konusu. Gözaltılar bakmadan ve abluka kaldırılmadan aile cenazeyi kaldırmayacağını söylüyor. dokuz Aralık katliamı bu ülkeye biçilen en karanlık sürecin başlangıçlarından birisi. Ee, yeni bir başlangıca izin vermemek gerekiyor. Herkesi bu konuda dayanışmaya çağırıyorum.
Birsen Kars'ın cenazesi dün İstanbul'a getirildiğinde havaalanından polisler tarafından adli tıp kurumuna kaçırılmıştı. A T K önünde avukatların ve ailelerin bekleyişi sonrası gece saatlerinde Kars'ın cenazesi verildi. Cenaze buradan alınıp Gazi Cemevi'ne götürülürken cemevine giden kitleye müdahale eden polis yirmi kişiyi gözaltına aldı. Bekletilen cenaze gözaltıların serbest bırakılmasından sonra cemevinde düzenlenen törenin ardından Gazi Mezarlığı'nda sonsuzluğa uğurlandı.
Evet, şimdi işçi haberlerine geçiyoruz. İzmir'de sokağa çıkan belediye işçileri hükümet istifa sloganlarıyla faturalarını yaktı.
DİSK Genel İş Ege Bölge Temsilciliği yüksek faturalara, gelir adaletsizliğine, eşitsizliğe ve hukuksuzluğa geçit vermiyoruz şiarıyla Konak Pier önünden S G K önüne yürüdü. S G K önünde yapılan açıklama öncesi işçiler hükümet istifa sloganıyla faturalarını yaktı.
Açıklamada konuşan DİSK Genel İş Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı, belediye işçilerinin ücretlerinin artan enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında ciddi bir biçimde eridiğini belirtti.
İktidarın yaklaşık yirmi yıldır izlemiş olduğu siyasal ve ekonomik politikaların başarısızlığı her geçen gün daha da belirgin bir hal almaktadır.
Açıklama işçilerin genel grev, genel direnişe vurgu yapan sloganlarıyla son buldu. DİSK Gıda İş'te fast food işçileriyle birlikte Türkan Saylan Kültür Merkezi önünde basın açıklaması yaptı. Açıklamaya E S P, S G D F ve çok sayıda kişi destek verdi. Açıklamada basın metnini okuyan DİSK Gıda İş Ege Bölge Temsilcisi Ufuktan Ölen, mücadele eden işçi sınıfını selamlayarak tüm işçileri örgütlenmeye ve hak almaya çağırdı.
Birçok iş yerinde, işletmede düşük zamlara, yetersiz ücretlere, işten atmalara ve sendikalaşmanın önündeki engellere karşı ayaktayız.
Açıklamada konuşan DİSK Ege Bölge Temsilcisi Memiş Sarı da şunları söyledi.
Bu kavga bitmeyen bir kavgadır. Ta ki işçiler, emekçiler iktidara yerleşene kadar bu kavga bitmeyecek, bu yoksulluk, bu fakirlik, bu düzen yıkıldığı sürece ancak biz nefes alacağız diyorum. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın işçilerin birliği, yaşasın.
Elektrik faturalarının kira fiyatlarını geçtiğini aktaran Lice esnafı birkaç gün sonra buraları açık bulamayacaksınız dedi.
Şu anda biz çıkmazdayız artık. Böyle devam ederse kepenkleri kapatacağız. Hiçbir şey yapmayacağız.
Yoksullaşmaya ve zamlara karşı tepkiler her geçen gün büyüyerek sürüyor. Kürt kentlerinde de on binlerce kişi sokaklara dökülürken esnaf ise iş yerlerinin camlarına astığı soygun var yazılarıyla zamlara tepki gösteriyor. Diyarbakır'ın Lice ilçesindeki esnaflar da beş yüz ila on bin T L arasında değişen faturalara tepkili. üç yıldır tost dükkanı işleten Aycan Karataş, böyle devam etmesi halinde dükkanını kapatmak zorunda kalacağını söyledi.
Mesela diğer ay iki yüz altmış yedi milyon geldi, bu ay beş yüz altmış yedi milyon gelmiş. Bir de e, elektrik şey benim dükkanım kirasından daha çok geldi. Kira dört yüz elli veriyorum, elektrik beş yüz altmış yedi. Kapatacağım ben.
Kıraathane işleten İrfan Aksu, şu an çıkmazdayız. Böyle devam ederse kepenkleri kapatacağız dedi.
E, son, son faturam şu anda iki bin beş yüz gelmiş ve hiçbir şey kullanmadım halde gelmiş. Ben şu anda tüp kullanıyorum. Tüp kullandığım halde iki, iki buçuk milyar faturam gelmiş benim. Tüp de iki yüz elli milyon olmuş, yüz, yüz yetmiş, yüz altmış milyondan direktmen iki yüz elli milyon olmuş. Şimdi ben bunu nasıl çevireceğim? Yani gelir gideri karşılamıyor şu anda.
Fırın işleten ve son faturası on bin T L gelen Hakan Eşer, otuz yıldır fırın işletiyorum, böyle bir şey görmedim sözleriyle şaşkınlığını dile getirdi.
Yani cekta sadece ceyran ne? Ceyrane, arvaneme, runime, ökeme, me Arvan sen nol milyonu evana çi ses milyonu arvan si.
Bu tam olarak bir soygun. Bugün devletin yaptığı şey tam olarak bir vahşet. Bu gidişle en fazla iki ay dayanabiliriz. Ne işçilerin ne de un parasını veremiyoruz.
Ses milyon. Tu hesap ke.
Geçen aylarda gelen fatura ile bu ay arasında yedi bin T L fark var.
Arvan sen nol milyon me av kilo evana da du milyon ni evana çi arvan ses milyon istine evana bir milyon ni.
Altında kaldık. Sürekli zarar ediyoruz. Şu an birikimimizden yiyoruz.
Hesabı bir
Evet, birçok kentte sokağa çıkan DİSK ve KESK'e bağlı sendikalar ekonomik krizin halklara yıkılmak istenmesini ve yüksek fiyatlı gelen e, fahiş e, faturaları protesto etti.
KESK ve DİSK'e bağlı sendikalar birçok kentte hükümetin zam politikasını protesto etti. DİSK Genel İş Mersin Şubesi Özgür Çocuk Parkı'nda derinleşen ekonomik krizi ve her gün yenilenen zamları protesto etti.
Yaratanların faturasını biz işçiler, emekçiler, işçiler, esnaf ödemek zorunda değildir. Buradan elektrik zamlarına yapılan, elektrik faturaları zamlara yapılan faturaları protesto ediyoruz ve burada faturamızı yakıyoruz. A K P mezara, hak iktidara.
Adana'da Genel İş Sendikası Heykelli Parkı'nda zamları protesto etti. Şube Başkanı Hüseyin Yaşar Gündoğdu, kamu kaynakları bir avuç sermaye çevresinde peşkeş çekilirken işçi sınıfının payına yoksulluk düşmüştür, dedi.
Market harcamaları bir önceki yıla göre iki katından fazla artmıştır. Elektrik faturaları tam bir soyguna dönüşmüştür.
İzmir'de de B E S Sendikası tarafından zamlar geri alınsın talebiyle Çiğli Yamanlar Vergi Dairesi temsilciliği önünde basın açıklaması yapıldı.
Ekonomi literatürüne bir katkıda bugün burada biz koyuyoruz ve diyoruz ki yoksulluk emekçilerin gözlerinin içindeki öfkedir.
Dersim'de belediye önünde DİSK Genel İş Dersim Şubesi zamları protesto etti. Basın metnini okuyan Genel İş Dersim Şube Başkanı Şükran Yılmaz, yaşanan ekonomik krizin faturasının halklara kesilmek istendiğini belirtti. Zamları protesto ve fatura yakma eylemleri Antalya, Hatay'ın da aralarında olduğu birçok kentte gerçekleştirildi.
Evet, gördüğünüz üzere insanca yaşam talebi ülkenin dört bir yanında haykırılıyor. Ee, Yemek Sepeti işçilerinin direnişi de devam ediyor. İstanbul'daki genel müdürlük önüne toplanan işçiler direne direne kazanacağız dediler. Yaşanabilir ücret ve güvenceli bir iş için direnen Yemek Sepeti emekçileri eylemlerinin onuncu gününde Yemek Sepeti'nin İstanbul Levent'te bulunan genel merkezi önünde toplandı.
Motorlarıyla şirketin önüne gelen ve burada beklemeye başlayan işçiler direne direne kazanacağız sloganları attı. İşçiler günlerdir motorlarıyla İstanbul sokaklarında direnmeye devam ediyor.
Ücretli molada olduğu için bize şu an tutanak tutuluyor. Gördüğünüz gibi ücretli mola. Gözüldüğü gibi ücretli mola gözüküyor. Arkadaşın üzerine paket düşmüyor. Beyanda da paket düşüyor diye beyan ediyorlar bize. Bize zaten ücretli molada olduğumuz için paket düşmüyor.
Direnişle dayanışmaya gelen H D P Milletvekili Züleyha Gülüm de halka yemek sepetini boykot etmeye çağrı yaptı.
İşçiler direniyor. Her türlü baskıya rağmen, işverenin her türlü hilesine rağmen direniyor. Onlar kendine düşeni çok fazlasıyla yapıyor. O zaman halkımıza seslenelim. Siz de bu greve destek verin. Siz de el atın. Yemek sepetini boykot edin. Daha fazla boykot edin.
Yemek sepeti işçilerin talepleri ise şöyle. Net beş bin beş yüz T L maaş, prim ve yan haklar, haklarını arayan hiçbir işçi ve kurye işten atılmaması, iş kolunun derhal taşımacılığa geçirilmesi, sendikal faaliyet güvence altına alınması. Evet, Migros depo işçilerinin de direnişi devam ediyor. Kendilerine bir sefalet zammı dayatılmıştı ve günlerdir işçiler sokaklarda, fabrika önünde. Migros Esenyurt depo işçileri yüzde sekiz sefalet zammı dayatmasına karşı eylemlerini sürdürüyor. Talepleri kabul edilmeyen ve iş bırakan işçilerden üç yüz işçi işten çıkarıldı, polis tarafından gözaltı saldırısına uğradı. Alandaki pek çok işçi ağır koşullarda çalışmalarına karşın Tuncay Özilhan başta olmak üzere patronların taleplerini karşılamamasından şikayetçi.
Kılacaklar, saygın adamları korku basacak, ölüler dirilerden çalacak, ölüler dirilerden çalacak.
İşçiler sendikal arkadaşları başta olmak üzere patronların mobbingine uğradıklarını ve asgari ücretle geçinemediklerini E T A'ya anlattı.
yirmi beş kilo diyorlar, kaldırma yüküm var. Biz atıyoruz bir buçuk iki tonluk malları yüklüyoruz arabaya. Rampalarda iniş bir buçuk iki ton aşağıya vurduğun zaman oluyor dört beş ton. Ağır sektör. Hakkımızı vermiyorlar. Patrondan yana polis zaten. Kimden yana olacak ki?
Ama şu şekilde uyarıyor. Verilen sözler var. Onlar yerine getirilecek gibi. Ama bugüne kadar hiçbir şekilde bizimle hani insan muamelesi dahi yapılmadı.
İşçiler direnişe devam edeceklerini ve kamuoyundan destek beklediklerini ifade ettiler.
Bu şekilde dinlenemiyorlar. Pazar günü ben beş hafta, beş pazar gel, Ocak ayında beş pazar geleni biliyorum. Aldıkları maaş çok komik kaldı. Çok ilginç rakamlar. Yani buna, bunu göz önüne alsınlar. O kadar dir- O kadar çalışıyorlar, kasa kasa, koli koli ağır şeyler kaldırıyorlar. Erkeklerle aynı, aynı şekilde çalışıyorlar. Hiçbir şekilde ayırt etmiyorlar. Buna rağmen eğer şu an bize bunu reva görüyorlarsa biz de burada direnmeye devam edeceğiz. Ve kamuoyundan da destek bekliyoruz. Bütün işçilerden. Şu an bu sefalet...
Evet, DİSK'e bağlı Gıda İş ve Dev Turizm İş Sendikaları da bugün Ata Holding önündeydi. DİSK'e bağlı Gıda İş Sendikası ve Dev Turizm İş Sendikası, T A B Gıda bünyesindeki Burger King, Popeyes, Sbarro, Arby's, Usta Pideci ve Usta Dönerci işçilerinin ağır çalışma koşullarını protesto etmek ve zam talepleri için şirketin genel merkezi Ata Holding önünde eylem yaptı. Eyleme H D P Milletvekili Züleyha Gülüm, Emek Partisi Genel Başkanı Ercüment Akdeniz, kitle örgütleri ve DİSK'e bağlı sendikalarda destek verdi. Ortak basın açıklamasını okuyan DİSK Gıda İş Genel Başkanı Seyit Aslan, fast food işçileri olarak yaşadığımız koşullara itiraz ediyoruz dedi.
Hak arayan işçi arkadaşlarımız şubeler arası sürgünlerle cezalandırılıyor. İşten atılmakla tehdit ediliyor. Ücretlerini vermemekle tehdit ediliyor.
İşçiler olarak aynı sorunları yaşıyoruz. Dolayısıyla mücadeleyi de ortaklaştıracağız. Çağrımız örgütlenelim, direnişte olan işçilerle birlikte olalım diyen Aslan sözlerini şöyle sürdürdü.
Ata Holding'e bağlı Tab Gıda işlerinde çalışan binlerce işçi sendikal hak ve özgürlükler için de mücadele ederken karşılaştıkları baskılar karşısında da bütün kamuoyunun kendilerine sahip çıkmasını da istiyorlar.
Ücretlerimiz zamlar karşısında kar gibi eriyor. Gelen zamlarla geçinmek adeta mucize oldu diyen Aslan sözlerini şöyle tamamladı.
İşçiler çalışıyor, işçiler emek veriyor ama Tab Gıda işvereni kasasını dolduruyor, yeni şubeler, yeni fabrikalar kuruyor. Buradaki kazandırdığımız artı değerden, buradaki kazandırdığımız kardan Tab Gıda işçileri olarak emeğimizin karşılığını istiyoruz, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Baskı...
Farplas işçilerinin direnişi de sürüyor. İşçileri bugün Devrimci Parti üyeleri ve H D P milletvekili Piroğlu ziyaret etti. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bulunan Farplas Otomotiv Fabrikası'nda sendikal haklar için işçilerin direnişi devam ediyor. Gittiler sanmayın, biz hep buradayız diyen işçiler sloganlarla bekleyişi sürdürüyor. Farplas yönetimine seslenen işçiler, yönetim şaşırma, sabrımızı taşırma dedi. İşçilerle dayanışma ziyaretleri de devam ederken işçileri bugün Devrimci Parti üyeleri ve Halkların Demokratik Partisi İstanbul Milletvekili Musa Piroğlu ziyaret etti.
Evet, bugünkü yayın akışımızda Limter-İş Genel Sekreteri Hakkı Demiral olacaktı. Kendisi aynı zamanda Farplas direnişin içerisinde. Bu saatlerde bir toplantısı vardı ve direniş alanından bize bağlanacaktı. Ancak bulunduğu yerdeki teknik aksaklıktan dolayı şu an kendisi bizimle bağlantı kuramıyor. Bunun için izleyicilerimizden de özür diliyoruz. Bir Özgür Haber'in daha sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.